Hangi şartlarda sınav için ek süre almak mümkündür?
Merhaba arkadaşlar. Üniversite sınavına dair sıkça sorulan sorular serimizin bir diğer bölümüyle karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Kızım sen de hoş geldin. Oğlum merhaba. Arkadaşlar, üniversite sınavıyla alakalı en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de açıkçası bu. Daha doğrusu cevabı en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de bu. Hemen işin kaynağını sizlerle paylaşalım. engelsiz.yok.gov.tr slash bir şeyler daha var orada. Biz onu buraya buraya bir yerlere koyarız. Açıklamaya da koyarız zaten. Bu siteyi tıkladığınızda karşınıza kimlere, nasıl, ne şartlarda, ne kadar ek süre verildiğine dair geniş bir bilgilendirme dokümanı karşınıza çıkacak. Yalnız ben kısaca şu konularda sizleri yine bilgilendireyim. Öncelikle engelsiz.yok.gov.tr sitesine tıkladığınızda karşınıza ilk başta işitme engelli, görme engelli, bedensel engelli ya da zihinsel engelli gibi farklı kategoriler çıkacak. Zaten muhtemelen bu engellere sahip olan kişiler uzun bir süredir kendileri bu işi cidden takip ediyorlardır. Kendi işlerini iyi biliyorlardır. Sıkça sorulan soruysa şu: benim dikkat eksikliğim var, depresyon problemim var. Ya da hemen şuradan okuyalım. Bu ruhsal durumlarla alakalı, ruhsal ve duygusal sağlık sorunu. Mesela neyleri yazmış buraya YÖK.gov.tr? Panik atak, depresyon, şizofreni, atipik psikoz gibi demiş. Buna benzer bir sürü ruh ve duygu durum bozuklukları, ruhsal hastalıklar ve duygu durum bozuklukları var. Yalnız bu öğrencilerin ek süre talep edebilmelerini sağlayabilmek için özel bir hastaneden değil, üniversite hastanesi ya da devlet hastanesinden doktor raporu değil, bir heyet raporu almaları gerekmektedir. Yani sağlık kurulu raporu almaları gerekmektedir. Bu raporu aldıktan sonra ve bu raporu süresi bitmeden, çünkü bu başvuruların size ek süre verilmesinin, sizi ayrı bir sınıfta sınava almanın bir yönergesi var, bir yönetmeliği var ve bir süreç yönetimi var. Doğal olarak bu başvuruların son tarihleri var, bitiş tarihleri var arkadaşlar. Bunu takip etmeniz gerekir. Çünkü bu bitiş tarihlerini ben şu anda 2024 senesi için söylesem 2025 senesi için değişecek. Bunları her sene sizin takip ediyor olmanız gerekir. Bu süreyi almak için bu heyet raporuyla süre bitmeden, başvuru süresi bitmeden ÖSYM'nin merkezlerine elden ya da posta yoluyla gerekli belgeleri ibraz edersiniz. İbraz ettikten sonra ÖSYM de uygun görürse size gerekiyorsa ayrı bir sınav salonu, gerekiyorsa yanınıza işaretleyici desteği, gerekiyorsa yanınıza okuyucu desteği, gerekiyorsa yanınıza tuvalet ihtiyacı olabilir, ek destek ihtiyacı olabilir. Örneğin diyabet hastasısınız ya da geçici bir engeliniz var. Mesela hamilelik bunun gibi bir şey. Hamilesiniz ve o yaşınızda bir daha sınava giriyorsunuz. Ancak tuvalete gitmeniz gerekebiliyor, bir şeyler yiyip içmeniz gerekebiliyor gibi durumlarda yanınıza bunları sağlayacak, bu tarz yardımları yapacak bir görevli de atanıyor. Hatta tuvalete gidip gelme süreniz ekstra sınava bile ekleniyor. Merak etmeyin, böyle durumlarda geçici engel ya da kalıcı engel durumlarında ekstra süreniz de ekleniyor. Gönlünüz bu konuda müsterih olsun. Ancak işte dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, duygusal durum bozuklukları, ruhsal durum bozuklukları ile alakalı bir heyet raporuna ihtiyacınız olacak ve bu heyet raporu kesinlikle özel hastaneden kabul edilmiyor. Devlet hastanelerinden ya da üniversite araştırma hastanelerinden kabul ediliyor. Peki ne kadar ek süre veriliyor? Yarım saat ek süre veriliyor arkadaşlar. Benim de kurumumuzda bulunan bazı öğrencilerim bu başvuruları yaptılar ve ekstra 30 dakika gerek LGS sınavlarında gerekse YKS sınavlarında ek süre hakkına sahip oldular, ulaştılar. Bir soru daha bununla beraber geliyor. Bu benim ileriki hayatımı etkiler mi? Arkadaşlar, matbu kağıtların hayatınızı çok etkileyeceğini açıkçası şahsen ben düşünmüyorum. Yani bu kişinin DEHB'i var, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var. Kağıdı işe başvururken ya da evlenmeye başvururken, evlendirme dairesine başvururken vesaire çok fazla etkileyen şeyler değil. Zaten dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gibi bir ruhsal ya da duygu durum bozukluğunuz diyelim, duygu durum bozukluğunuz varsa hayatınızı normal bir şekilde zaten devam ettirmeyi siz öğreniyorsunuz. Öğrendiğiniz için, hangi işi nasıl yapabildiğinizi geliştirdiğiniz için normal hayatınızda çok fazla etki sahibi olmayacak. Örneğin kurumumuza dikkat eksikliğine sahip birisi başvurmuş olsaydı ve bu belgeyi biz talep etmiş olsaydık, çünkü sağlık raporları isteniyor her kurumda, o belge bize gelmiş olsaydı, baksaydık biz kişinin bir öğretmen olarak öğrencilerle nasıl ilgilendiğine, dersi nasıl anlattığına, iletişim becerilerinin nasıl olduğuna dikkat ederdik ve dikkat eksikliği var, evet bazı şeyler gözünden kaçacak ama artıları bir tarafta, eksileri bir tarafta. Böyle bir sağlık raporunuzun olmadığını düşünelim. Çok sağlıklı olduğunuz anlamına mı geliyor? Hayır. Tabii ki de iş hayatıyla alakalı, iş hayatındaki performansınız aslında geleceğinizi çok fazlasıyla belirleyecek. Ancak neyle alakalı sıkıntılar olabilir? Pilot olmak istiyorum, asker olmak istiyorum gibi durumlarda bu tarz belgeler askeriyede tabii ki de ciddiye alınır ve eleme sebebi olabilir. Sadece askeriye ile alakalı bunu uyarabilirim. Ama diğer durumlarda, normal hayatta, hayatın akışında bu tarz belgeler hayatınızın akışını çok fazla etkilemiyor. Kızım, teşekkür ediyorum her şey için. Gel bakalım. Beraber bir görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.